Dünyada ve Türkiye'de bir ilk. Temassız oto yıkama sistemleri, fırçasız self oto yıkama sistemi İnegöl'de. Şu an İnegöl'deki şubedeyiz. İnegöl'deki şubede 5 adet cihaz kurduk. Self oto yıkama, herhangi bir temas yok. Kullanılan su arıtma suyu, ilaçlarımız 12 pH'ı geçmiyor. Standart alt yıkama. Maksimum 4 dakika yıka git. Yan tarafta yine yıkamamız mevcut. Burada kurutma, alt yıkama, cila her şey mevcut. Maksimum 8 dakika zamanınızı alıyor. Yıka git. 7/24 açık. Görebilirsiniz. İnsanlar gelip ödemesini yapıyor şurada mesela. Kart, aracı içeri alıyorsunuz. Kartı okutuyorsunuz. Maksimum 4 dakika zamanınızı alıyor. Bir köpük, bir su. Artı alt yıkama, temassız sistem. 7/24 çalışıyor. Yan tarafta paspas makinelerimiz mevcut. Artı bir de süpürgeler mevcut. Bu alanda istediğiniz saate gelip aracınızı yıkayabilirsiniz. Müşteri hizmetlerimiz 7/24 hizmetinizdedir. Herhangi bir durumda bizi arayabilirsiniz. YeniCarwash yakında İstanbul ve Türkiye genelinde bu sistemleri her yere kuracaktır. Şu an paspas makinesi çalışıyor. Jetonu attıktan sonra paspas makinesini yerine yerleştiriyorsunuz. Bir alt, bir üst. Köpükle, suyla duruluyor. Güzelce yıkanıyor. Herhangi bir su ve ıslaklık kalmıyor. Maksimum 5-6 dakikanızı alıyor. Süpürgeler de hemen şurada gösterelim lütfen. 2 adet süpürgelerimiz mevcut. Onların da süresi yeterince alıyor zaten. Jetonu attıktan sonra istediğiniz saate gelip aracınızın içine alıyorsunuz. Paspas makinesiyle paspas yapıyorsunuz. Maksimum burada tüketeceğiniz zaman 10 dakika veya 15 dakika komple bir yıkama için. Ama diğer yerlerde yıkamaya giderseniz en azından yarım saat, 40 dakika, 45 dakika zamanınız gider. Burada maksimum her şey dahil maksimum 10 dakika, bilemediğiniz 15 dakika. Evet, gördüğünüz gibi şu an içi alınıyor. Maksimum dediğim gibi 5-6 dakikanızı alıyor. İçini yıkayıp ondan sonra güzelce gidiyorsunuz. Mustafa Bey'in aracını yıkadık. Maksimum 4 dakika sürdü. Herhangi bir temas, herhangi bir fırça olayı olmadan. Şimdi Mustafa Bey'den yorumları alacağız. Mustafa Bey, nasıldı? Yıkadık aracınızı.
Herhangi bir temas yok, fırça yok.
Farklı bir deneyim. Formula 1 gibi pit stop yaptık.
Eyvallah. Peki insanlara öneriyor musunuz?
Siyah arabada öneriyorum. Siyah arabanın temizliği daha da zor. O yüzden hani böyle yüksek basınçlı son teknolojik cihazlarla yıkamak keyifli ve güzel. Bundan sonra ya müdavim olacağız arası.
Çok teşekkürler.
Müdavim.
Her zaman bekleriz. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun, hoşçakalın.
Evet, gördüğünüz gibi Mustafa Bey'in aracını yıkadık. Mustafa Bey çok memnun şekilde gitti. Bunu insanlara yaydırmaya çalışıyoruz. Hedefimiz insanların zamanı kısıtlı, doğru zamanda değerlendirmesi. Herkesi bekleriz. YeniCarwash, teşekkürler.